AK Parti Adıyaman Milletvekili Avukat Mustafa Alkayış, Adıyaman'da yerel seçim öncesi seçim bölgesinde hukukçularla bir araya geldi.
Seçim Komisyonu Başkanı,
AK Parti Adıyaman Milletvekili Avukat Alkayış, her zaman olduğu gibi bu seçimlerde de hukukçulara çok büyük görevler düştüğünü, el birliği içerisinde seçimlerden büyük bir başarıyla çıkacaklarını belirtti.
Gençlik Kolları Başkanımız, Merkez İlçe Başkanı, çok kıymetli abimiz, noterimiz. Allah razı olsun. Seçim Komisyonu Başkanımız, değerli meslektaşlarım, ben de hepinizi selam, saygı ve hürmetle selamlıyorum. Böyle güzel bir toplantıyı organize ettikleri için gerçekten teşkilatımıza özellikle teşekkür ediyorum. Allah kendinden razı olsun. Hani Adıyaman'da bir söz var. Diyor, taziye yerine gitmiş, herkes kendi cenazesine ağlamış. Biz de tabii meslektaşlarımızla bir araya gelmekten, sizlerle bu vesileyle aynı ortamı paylaşmaktan son derece memnun olduk. Program söylenince de biz buna göre programımızı değiştirdik. Emeği geçen herkese çok teşekkür ediyorum. Ekrem abiye de hasreten teşekkür ediyorum. Gerçekten. Zaten abimiz büyüğümüz, meslek büyüğümüz. Ama çeşitli aşamalarda, yani özellikle kritik noktalarda hep yanımızda oldu. Allah razı olsun. Hem bilgisinden hem görgüsünden istifade ettik. Allah kendisinden razı olsun.
Vekil Alkayış, AK Parti olarak her zaman haktan ve hukuktan yana olduklarını belirtti.
Hepimiz hukukçuyuz. Hukukçu olduğumuz için de elimizdeki bilgiyi, elimizdeki imkanı demokrasi için, halkın iradesinin sandığa tam yansıması için, seçimle ilgili söylüyorum. Elimizdeki imkanı, bilgiyi, görgüyü buna ilişkin kullanıyoruz, kullandık. Her seçimde de verilen her oyun tam olarak ne olduğunun anlaşılması, nereye destek olduğunun tam olarak kayıt altına alınması için yıllardır aynı mesaiyi paylaşan arkadaşlarız. Şimdi de birçok genç arkadaşımı gördüm. Çok da mutlu oldum. Gerçekten kervan yürüyor. Yeni genç arkadaşlarımız, meslektaşlarımız inşallah bu emaneti daha da ileriye taşıyacaklar. Zaten bu bir bayrak yarışı. Biri gelecek, biri gidecek ve bilgimizi, görgümüzü diğeriyle paylaşarak yolumuza devam edeceğiz.